İnci Enerji, madencilik, lojistik, enerji verimliliği. İnci Enerji bin dokuz yüz doksan iki yılında madencilik sektöründe adını duyurmuş, iki binli yıllarda genişlettiği bayi ağı ile sektördeki gücünü perçinlemiştir. İnci Enerji, kömür ticaretindeki gücünü farklı sektörlere taşımış ve bu sektörlerde de söz sahibi olmayı sürdürmüştür. İnci Enerji, hizmet verdiği sektörlerdeki deneyimi, çalışmaları ve uluslararası bağlantılarının yanı sıra sahip olduğu ileri teknolojik altyapısıyla her zaman çağın bir adım ilerisinde olmayı ilke edinmiştir. İnci Enerji, anında çözüm üretebilme yeteneğine sahip uzman ekibi, hızlı ve esnek lojistik anlayışı ile müşterilerini rekabette bir adım ileriye taşıyor. İnci Enerji, uzman kadro ve güçlü altyapısıyla depolama, yurt içi taşımacılık ve dağıtım hizmetleri sunuyor. Güçlü filosu ile yurt içinde her türlü işlenmiş ürün ve ham maddelerin kapıdan kapıya ulaştırılmasını yürütüyor. Sanayi sektöründe enerji verimliliğini artırmak, ısıtma ve soğutma sistemlerinde enerji maliyetlerini aşağı çekmek üzerine çalışmalarına devam eden İnci Enerji, temizlik ve bakım ürünlerinde dünya lideri olan Goodway ve Kemco firmalarının da Türkiye distribütörüdür. Biz İnci Enerjiyiz. Geleceğe umutla bakabilmek için enerjimizi yansıttığımız alanlarda her zaman yanınızdayız. İnci Enerji, madencilik, lojistik, enerji verimliliği.